Afiyet olsun Zehroş. Hadi bakalım.
Sıçtım.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ne oynuyoruz?
Baba bana tişörtlerden
Evet, bunlardan alalım, tamam mı? Hangisini istersin? Mor mu?
Mor.
Tamam. Zehroş'a bir tane mor dan the man tişörtü alıyoruz. Öteki bölüme belki yetişmez ama sonra onunla oynuyoruz, tamam mı? Ben de alayım. Hangisini alayım ben? Siyahını alayım mı?
Aa.
Tamam, ben siyahını, sen morunu al, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Şunu ben alıyorum siyah, moru da sen.
Baba küçük gelse büyük.
Küçük gelmez. Ben de ona göre satın alacağım, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Ya da ben
Tamam. Hangi bölüme yetiştireceğimizi bilmiyoruz ama onları alacağız. Tamam mı? Hadi bakalım. Ana hikayemizden.
Ya ben koyacağım.
Vay, yine kol, yine kol. Gel bakalım. <laughs> Nerede kalmışız? En son ana hikaye aşama sekizdeyiz. iki üç. Kaldığımız yerden devam ediyorum. Sen devam edecek misin joystick'te? He? İster misin?
Joystick'te kurdum.
Evet. Bununla kurulu. İster misin? Hadi.
Kurulum.
Evet. Hadi başlıyoruz bakalım.
Unuttum.
Hadi, hadi başlıyoruz. Hadi bakalım.
Şunu koyayım şöyle.
Artık Kansas'ta değil diyor. Neydi? Şu muydu şey? Yumruk at bakayım. En üstteki miydi? Yok yok yok. Şu şu şu. Heh, bak şundan. Tamam. Dur şimdi bakalım. Oo, ne yaptı kız? Allah. Vur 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 vur. Kız vur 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 vur. Allah. Evet.
O ben bu.
Vurmayacağım mı? Ah Zehroş, beni yine yalnız mı bırakıyorsun Zehroş? Şurayı.
Evet.
<laughs> Şurayı bir geçelim Zehroş, koş. Allah düştük Zehroş. Aa, bunun üstüne çıkamıyoruz mu?
Bam.
Nasıl ge- nasıl geçeceğiz burayı? Peki.
Bam.
O yoga mı yapıyor kız? Ne yapıyorsun sen? Meditasyon mu yapıyor? <laughs> Onu nerede öğrendin kız sen? <laughs>
Necati abladan.
Necati abla mı? <laughs> Zehroş meditasyon yapıyor. Biz <laughs> anası.
Bam.
<laughs> Yap bakayım.
Bam.
<laughs> Zehroş'la meditasyon derslerimize bekleriz. <laughs> Allah eyvah, köpek bize saldırdı.
Bam.
Oo, öyle vuruşu.
Bam.
Bam mı, on mu? He? <laughs> Yoksa on mu?
Bam.
<laughs> Evet, Zehroş yoga yapıyor.
Bam.
Yoga mı o, meditasyon mu? He? Hangisi? Meditasyon mu? Kim öğretti sana onu kız?
Necati abla Peppa.
<laughs> Ne? <laughs> Zehroş'un evet, evet buradayız. Bir
Necati abla pekmez.
pekmez mi? Necati abla mı? Necati'nin ablası olur mu kız? Allah be.
Olur.
Ha, buradan da buraya, buradan da buraya, buradan buraya.
Necati'nin adı Necati abla pekmezi.
Hop. Eyvah, eyvah. Necati abla pekmezi mi?
<laughs>
<laughs> Zehroş yanıyoruz. Yanıyoruz. Hayır. Hayır. Dirilmek için çok erken oldu bu. Bu çok erken oldu ya. Bizi parçaladı bu. Ah be. Ah be. Zehroşko gizli nesne bulduk. Gizli nesnemizi aldık ama bu bizi çok ırpaladı ya. He? Hop buraya, evet. Allah Allah, bizi ta aşağı kadar attılar be Zehroş. Zehroş çok dövdüler bizi ya.
Hadi komik şeyler söyleyelim.
Hadi bakalım.
Hadi komik şeyler söyleyelim.
Ne söyleyelim kız? Aha şuradan bir tavuk ye.
İstediğin şeyi söyle, komik şey söyleyeyim.
Komik mi? Biz burada darmadağın olduk Zehroş.
Hadi komik şey söyle. Hadi komik şey söyle.
Oo. Tamam. Komik bir şey ne söyleyelim Zehroşko? Ne? Senin ne? Haydi. Çok erken öldük ya. Kevilos mu? O ne? Oo neymiş kız?
Nedir o yok?
Bir daha deneyeceğiz. En azından bir kayıt yapalım ya.
Yok. Bugün kal.
Aa tamam tamam. Zehroş sen de dan the man de bizi <laughs> kolsuz bıraktım ben. Allah dur kız dur. Yandık yandık. <laughs> Dur dur Zehroş dur. Ya ben kolla oynayacağım ya zaten. Ha, al bakalım.
Hayır.
Al bakalım.
Dur, dur bir gözümü kapat.
Ee, bir gözümü kapatayım da yanayım değil mi Zehroş?
Bir şey yap.
Allah cayır cayır yandım.
Bir şey yapmayacağım.
Ne yapacaksın Zehroş?
Bir şey yapmayacağım.
Ne yapacaksın Zehroş?
Bir şey yapmayacağım.
Şuradan bir kayıt alsaydık bari.
Kapat, kapat, kapat.
Ha kapattım.
Ellerim kaldı, hadi.
Kız dur dur, Allah seni bildiği gibi yapsın. Sen düşman mısın dost musun Zehroş? He? Kız düşman mı dost musun sen? He? Sen Aa, ne oldu ya yumruk yap.
Ben de.
Kız! Senin yüzünden yandık.
<laughs> En komik şey bu.
En komik bu mu?
<laughs>
Zehroş bölümü bir tane geçemedik ya. Hayır bırak şeyi bölümü. Kayıt edemedik kayıt. Bari ilerleme yapalım da bir kayıt alalım. <clears throat> Sonraki bölümde oradan devam ederiz. Hah, bir tekme daha. Bir tane daha sana. Hadi gidin şuradan başımızdan artık. <clears throat> Zehroş'u kızdırmayın. Oo, gelin buraya tekme yumruk.
Ben sizi sevmiyorum.
<clears throat> Şimdi bir hop hop Allah. İyi Allah. Suya düştü kız. Zehroş bir meditasyon yapabilir misin bize? <laughs> Bam.
Necati abla pekmezi.
Necati ablanın pekmezi mi söylese ya? <laughs>
Necati abla ülkeli pekmezi. Zehra'yı.
Zehra'nın pekmezi mi? <laughs> Hop gelin bakayım buraya. Yukarıda tavuk var, gelin mi? Hadi bir yiyelim, bir tavuk yiyelim ya. Hop şuradan bir tavuğumuzu alalım mı? Herhalde bur buradan geçeriz artık ya. Hop be, çok şükür. Ya hadi. Yumruk yumruk at yumruğu at yumruğu.
Ben gidiyorum.
Yumruk at. Gidecek misin?
Gidiyorum gidiyorum.
İyi tamam hadi git. Bak silah çıktı, sen seversin. At bakayım. Ah düştük. Dur dur bekle dur. Dur şunları bir geçelim de. Silah at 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 at. Aferin sana be. Oh. At kız. At.
Bakın.
At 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 at. Şuna şuna şuna. Heh. Aferin sana be. Bir daha bir daha bir daha. Tamam.
Öldü.
Tamam. E biz nasıl? Şimdi ha buradan geçiyorduk ya.
Silah bitti. Ben yap.
Sen silahsız oynamıyor musun kız?
Hı hı.
Zehroş da illa silah olacak.
Sadece sadece gidelim.
Yumruk atmaz, tekme atmaz. Değil mi?
Sadece gideceğim.
Evet. Allah yine düştük kız aşağı. Ya bir yere geçsek şurayı.
Bu hangisi gitme be?
Gitme göstereyim dur Zehroş. Allah suya düştük. Şunlar şunlar şunlar. Heh. Hop. Evet arkadaşlar bir adet kayıt yapsak bari.
Baba dur bir bakacağım.
Bir bak bakayım kız. Sen benden hayır sola sağa sola sağa sola sağa. Heh, heh. Evet.
Ha?
Allah düşürdün bizi denize ya.
<laughs> Ama komik düştük. <laughs>
<laughs> Komik düştük ya. Düşünecek komik oluyor. Hop Allah geçtik be. Of. Haydi <laughs> kız buradan yine. <laughs> Kız oradan yine geri geldik ya. Allah bizi var ya. <laughs> Ya hiç beceremiyoruz ya. <laughs> Ay, bir tane şeyi geçemedik ya kız. <laughs> Şimdi evet.
Merhaba arkadaşlar.
Uaa, geçtik burayı ve burayı da oh çok şükür. Heh. Zehroş burada ne yapacağız? Oo yanarız kız biz burada. Kesin yanarız. Oy buna da geçtik hop.
Kesin yanarız.
Evet çok şükür.
Hani yanarız demiştin?
Çok şükür. Allah yandık işte. <laughs> Heh. Hop Allah düşüyoruz ve yine yandık.
Hani yanarız demiştin?
Kız tavuk gibi yandık vallahi. Kızarttılar bizi. <laughs> Ya daha hiç kayıt yapamadık ha. Hop. Heh. Şunun üstüne çıkmamız lazım diyor. Allah yukarıda kayıt var. Eyvah yakalayamadık kaydı.
Hani yan, hani yanacaktın?
<laughs> Kız ya. Yandık zaten. Şu kaydı bir yakalasaydık. Dur bakayım. Dur. Ah, şuraya hop. Wow, oh be. <laughs> Kaydettik kız bir tane. Ha, Zehroş'un en sevdiği yer. Şimdi içeri giriyoruz. Ne alıyoruz? Bakalım Zehroş seçsin bakalım.
Tavuk mu, silah mı?
Silah.
Hadi silah alalım, sen ateşlersin, tamam mı? Aldık silah, hadi. Oradan yapabilirsin artık. Oradan yapabilirsin artık. Zehroşko. Ah. Şimdi birileri gelince silah.
Tamam.
Hey, of yandık.
Yandık. Yandık yandık.
Dur şimdi. Hadi bakayım. Yap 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 yap.
Gel gel.
Oo. <laughs> Siz göreceksiniz. Hadi bakayım, hadi devam et devam et devam et devam et. Kız devam et. Hop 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 hop, siz göreceksiniz. Bundan sonra böyle. Biz artık size düşmeyeceğiz, düşmeyeceğiz.
Ay.
Dur. Hop buna şimdi şimdi şimdi. Aa, sen göreceksin. Oha, bir tane daha geldi kız. Uuu, kaç tane var ya? Oho, köpekler de geldi kız. Hadi hadi devam et devam et devam.
Yardım et.
Ediyorum ediyorum ediyorum. Ediyorum ve oh, köpekleri yumrukladık yumrukladık yumrukladık. Şimdi bir daha bir daha bir daha bir daha. Oo, bunlar çok zormuş ya. Ahaha, geçtik burayı da. Burayı da geçtik ve acaba başımıza ne gelecek burada? Elma yedik.
Dur babam suyu içeyim.
İyi sen, ben bunları dövmek zorundayım. Yoksa bizi dağıtırlar burada.
Suyum azalmış.
Allah, mikrofon da gitti, su da gitti.
<laughs>
Tamam, elleme onu. <laughs> Elleme. Elleme, burası yine göl oldu. <laughs> Çok komik oldu ya. Göl oldu burada. Evet. <laughs> Bırak, elleme oraya artık.
Ama az döküldü.
Az mı döküldü? İyi inşallah.
Bunda var.
Zehroş burada bir gölet yaptı. <laughs> Kız.
O bu süper.
Ay. Allah Allah. Bir tane yere çıkamadık ya kız.
Şimdi kaldırayım dökülmesin.
Kaldı.
Buna bir dökülmesin.
Bari ona dökülmesin yani Zehroş.
Bari ona dökülmesin.
<laughs> En azından bir bölüm daha kaydettik. Yavaş dikkat.
Bari masaya dökülmesin.
Bari bari yani. Yavaş.
Bu yeter deyince dur.
Yeter.
Tamam tamam.
Evet, sana o kadar yeter, fazla bile.
Aa.
Evet, şimdi devam ediyoruz. Devam ediyoruz ve Allah, dayak yiyoruz kız. Dayak yemeye de devam ediyoruz. Çünkü Zehroş bize yardım etmiyor ama şimdi Zehroş artık sazı eline aldı. Evet. E, nereye gideceğiz burada? Ha, buraya. Zehroş buradan düşmene. Oo, uuu. Şimdi bu Allah. Hop buraya geçeceğiz.
Diken bak sana.
Hop buraya. Buradan bunu.
O sensin.
Evet evet dur şimdi. Bunların üstünden.
Sana diken battı.
Evet. Allah, aşağı düştük kız. Bir daha gideceğiz şimdi. Diken yine batabilir. <laughs> Dur, diken batabilir. Hop. Hop. Aferin sana kız. Dur şimdi. Allah. Kız düşürttün bizi. <laughs> Allah, dikenler eyvah. Son, son hakkımız. Eyvah. Ver bakalım. Ver ver ver. Ver. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. <laughs> Öteki bölümde görüşmek üzere.
Güzel. Bye bye.
<laughs> Tekrar görüşmek üzere.
Ellerimden.